Yakınlarınızdan biri hakkında asılsız bir cinsel suç iddiası. Sadece bu cümleyi duymak bile bir ailenin üzerine kabus gibi çöker. Böyle bir krizin tam ortasındayken insanın ne yapacağını bilememesi o kadar normal ki. İşte bu anlatı o anlarda size bir fener olmak, uzman avukatların tecrübeleriyle aydınlatılmış bir yol haritası sunmak için hazırlandı. Her şey bitti. İşte bu iki kelime o haberi alan her ailenin ilk, en içten, en ham tepkisidir. Bu tamamen anlaşılır bir panik, tam bir çaresizlik anı. Ama endişelenmeyin. Amacımız tam olarak bu duygunun sizi ele geçirmesini önlemek ve size o an ihtiyacınız olan tek şeyi vermek. Yapılandırılmış, net bir yol haritası. Peki, bu kaostan nasıl çıkacağız? İşte yol haritamız bu. Önce o ilk şok dalgasını nasıl atlatacağımıza bakacağız. Sonra iyi niyetle atılan ama aslında davayı mahvedebilecek iletişim tuzaklarını, yani o mayın tarlasını konuşacağız. Ardından kanıtları korumanın neden bu kadar kritik olduğunu görecek, ailenin sarsılmaz desteğinin gücünü anlayacak ve en sonunda sağlam bir savunmayı adım adım nasıl inşa edeceğimizi planlayacağız. Bu beş adım kaosa bir düzen getirecek. Böyle bir suçlama adeta bir deprem gibidir. Bir ailenin hayatının temellerini sarsar, her şeyi yerinden oynatır. İşte o ilk sarsıntı anında, o ilk şok dalgasında atılan adımlar genellikle tüm davanın kaderini belirler. Panikle mi hareket edilecek yoksa soğukkanlılıkla mı? İşte bütün mesele bu. Şimdi sol tarafta gördüğünüz o panik dolu düşünceler çok tanıdık değil mi? Tamamen insani, tamamen doğal. Ama sağdaki hukuki gerçeklik bize bambaşka bir şey söylüyor. Bakın, asılsız suçlamalar ne yazık ki oldukça yaygın ve doğru yönetilen bir savunmayla bu dosyaların çok büyük bir kısmı takipsizlik ya da beraatle sonuçlanıyor. Unutmayın, asıl düşman suçlamanın kendisi değil, o suçlamaya panikle verilen tepkilerdir. Ve şimdi belki de en kritik, en tehlikeli bölüme geliyoruz. Ailelerin tamamen iyi niyetle sevdiklerini koruma içgüdüsüyle attığı ama aslında davayı sabote edebilecek adımlara, yani gerçek bir mayın tarlasına. Bunlar sezgisel olarak doğru gibi görünen ama hukuken yıkıcı sonuçlar doğuran ölümcül hatalar. Ailelerin en sık düştüğü tuzak budur. Sen masumsun, korkma, git polise her şeyi olduğu gibi anlat. Kulağa ne kadar mantıklı geliyor değil mi? Ama bu hukuken bir intihar girişimidir. Neden mi? Çünkü panik altındaki bir insan ifade verirken farkında bile olmadan çelişkili cümleler kurabilir, hatırlamadığı detayları belki de uydurabilir. İşte bu durum savcının gözünde sizin güvenilirliğinizi tamamen yok edebilir. Altın kural şu, avukatınız yanınızda olmadan asla ama asla kimseye ifade vermeyin. Ve işte savunmayı adeta dinamitleyen o hamle. Karşı tarafla iletişime geçmek, aile büyüklerini araya sokmak, gelin oturalım konuşalım demek, bir anlaşma teklif etmek. Bunların hepsi savcılık tarafından tehdit, baskı, hatta delil karartma girişimi olarak yorumlanabilir. Daha da kötüsü, bu durum şantaja bile zemin hazırlayabilir. Bu kapıyı kesinlikle ama kesinlikle aralamayın.
Gelelim bir diğer hayati konuya, dijital kanıtlar. Panik anında bu konuda yapılan hatalar davanın kaderini tamamen değiştirebilir. O yüzden dikkatle dinleyin. Panik anında ilk akla gelen şey nedir? Şöyle bir temizlik yapmak. Telefonlardaki mesajları silmek, sosyal medya hesaplarını kapatmak. Masum bir içgüdüyle ortada yanlış anlaşılabilecek bir şey kalmasın diye yapılan bu eylemlerin hukuki sonuçları ise gerçekten çok ağır. İşte acı gerçek bu. Siz ortalığı topladığınızı düşünürken savcılık bunu suçluluk göstergesi ve delil karartma olarak görür. İşin daha da kötüsü, silinen verilerin çoğu teknik olarak geri getirilebilir. Yani bir şeyleri sildiğinizin ortaya çıkması, masum bile olsanız tüm inandırıcılığınızı yok eder. Tamam, şimdiye kadar neleri yapmamalıyız dedik. Peki ne yapmalıyız? İşte şimdi ailenin oynaması gereken o yapıcı, o güçlü role odaklanalım. Şu soruları bir düşünün. Bu suçlayıcı, sorgulayıcı sorular zaten büyük bir travma yaşayan kişiyi daha da yalnızlaştırır, daha da suçlu hissettirir. Bu psikolojik baskı, kişinin savunma sürecinde zayıflamasına ve çok daha kolay yanlış kararlar almasına neden olur. Gerçek destek ne mi? Suçlamamak, yargılamamak, sorgulamamak ve en önemlisi ne olursa olsun yakınınızın yalnız olmadığını, arkanızda bir duvar gibi durduğunuzu hissettirmek. Ailenin bu sarsılmaz duruşu, suçlanan kişiyi ayakta tutan görünmez bir zırh gibidir. Ve geldik son bölüme, artık savunmaya geçiyoruz. Bu krizi yönetmek için atılması gereken proaktif, profesyonel ve stratejik adımları konuşacağız. İşte size beş adımlık, hayat kurtaran bir kriz yönetim planı. Bu adımlar panik içindeki bir aileyi organize ve stratejik hareket eden bir güce dönüştürür. Herkesin ne yapacağını bildiği, tek bir merkezden yönetilen sakin bir yapı kurmak bu süreçte hayati önem taşıyor. Şimdi söyleyeceğim şey belki de bu analizin en can alıcı noktası. Bir savunmanın başarısının tam yüzde ellisi ailenin sakin, birleşik ve stratejik yaklaşımına bağlıdır. Evet, yanlış duymadınız. Ailenin tutumu davanın yarısı demek. Bu inanılmaz bir güç, aynı zamanda inanılmaz bir sorumluluk. Hadi gelin tüm konuştuklarımızı şöyle bir özetleyelim. Kriz anında elinizin altında bulunması gereken bir kontrol listesi gibi düşünün bunu. Bu yapılacaklar ve yapılmayacaklar listesindeki basit kurallara uymak, savunmanızın gücünü koruyacak en temel adımdır. Bu analiz boyunca gördük ki bir krizin ortasında bile aslında çaresiz değilsiniz. Kontrol edebileceğiniz çok şey var. Slayttaki soru her şeyi özetliyor aslında. Aileniz sizin kalkanınız mı yoksa en büyük zayıflığınız mı olacak? Vereceğiniz doğru kararlar sevdikleriniz için en güçlü savunma olacaktır.